Şimdi ana haber bültenine sıcak bir gelişmeyle başlayalım. Son yarım saat 45 dakikanın haberi diyebiliriz. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu orduya, İsrail ordusuna Gazze'ye saldırı emri verdiğini açıkladı. Ateşkes vardı, evet kırılgandı ama bu emir neyin nesi? NTV muhabiri Ali Çabuk'la konuşacağız şimdi. Nereden çıktı Ali Çabuk Netanyahu'nun bu saldırı emri?
Gün içerisinde Seda öyledir. Seda öyledir. Bir taraftan rehinelere ait cenazelerin iade sürecinde pürüz yaşanıyordu birkaç gündür. Ek olarak gün içerisinde yaklaşık bir saat önce Refah'ta bir çatışma haberi çıktığı şeklinde bilgiler elimize ulaşmıştı. Detaylarını bilmiyorduk aslında. Söz konusu çatışma neden çıktı, nasıl çıktı Hamas ve İsrail arasında. Bu bilgilerin son dakika olarak gelmesinin ardından az önce İsrail Başbakanı Netanyahu bir talimat verdi ve Gazze'ye yönelik saldırıların tekrar başlatılması yönünde bir talimattı bu ve önümüzdeki dakikalar içerisinde, belki de saatler içerisinde İsrail tekrar Gazze'ye yönelik saldırılarını başlatabilir. Bu yönde bir talimat geldi. Şimdiden yapılan yorumlarda İsrail içerisindeki kaynaklara baktığımızda bu saldırılar eğer başlarsa bir önceki saldırılardan daha yoğun olacak şekilde yorumlar ve değerlendirmeler yapılıyor. Ve Hamas'ın kontrolünde olduğu diğer bölgelerin de İsrail tarafından ele geçirilmesi gerektiği yönünde çağrıların bir taraftan da yapıldığını görüyoruz İsrail içerisinde. Tabii ateşkes ihlal edilecek mi? Şimdi Hamas tarafından, Hamas cephesinden baktığımız zaman ateşkes İsrail tarafından birçok kez ihlal edilmişti aslında. Gazze Hükümet Medya Ofisi'nden yapılan açıklamada 10 Ekim'de yürürlüğe giren bu ateşkesin İsrail tarafından 125 kez ihlal edildiği ve aynı şekilde 94 Filistinlinin de İsrail saldırılarında hayatını kaybettiği şeklinde bilgi paylaşıldı. Bu tarih ise 10 Ekim'den bugüne kadar, yani ateşkesin yürürlüğe girdiği günden bugüne kadar İsrail saldırılarında 94 Filistinli hayatını kaybetti ve Hamas cephesi 125 kez ateşkesin İsrail tarafından ihlal edildiğini ifade etmekte. Buna rağmen İsrail Başbakanı Netanyahu Hamas'ın ateşkesi ihlal ettiğini iddia etti ve Gazze'ye yönelik derhal şiddetli bir şekilde saldırıların başlatılması gerektiğini söyledi. Önümüzdeki dakikalar içerisinde belki bu saldırıları görebiliriz. Bir taraftan da El Kassam Tugaylarından açıklama var Seda. Bir İsrail rehineye ait bir cenazenin daha bulunduğu ve bugün teslim edilmesi yönünde bir planlamanın olduğu ifade edildi. Ancak söz konusu Netanyahu'nun saldırı emrinin ardından El Kassam Tugayları da söz konusu cesedin teslim edilmeyeceğini, askıya alındığını teslim sürecinin ifade edildi. Şimdi Gazze içerisinde ateşkesin birinci ayağı itibariyle tüm rehineler serbest bırakılmıştı Hamas tarafından. Ve ek olarak hayatını kaybeden İsrail rehinelere ait cenazelerin de teslim edilmesi gerekiyordu. Ancak bu cenazeler bir türlü bulunamıyordu veya güçlükle ilerliyordu çalışmalar. Bir tarafta İsrail'in saldırıları yer yer devam ediyordu. Bir taraftan da teknik ekip sıkıntısı yaşanıyordu. Yani ağır iş makinelerinin Gazze'ye sokulması gerekiyordu. Bu noktada ise Mısır'dan teknik bir ekip gönderilmişti. Geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada bu ekibin de yönelik saldırıları başlatma talimatı tekrar verdi. Seda.